Herkese merhabalar. Doğadaki Adam kanalına hoş geldiniz. Ben Murat Karatay. Bugün Karatay Hobi Bahçesi'ndeyiz. yirmi Ekim iki bin yirmi dört tarihinden, pazar gününden sizlere seslenmekteyim. Ee, bugün bahçemizde neler oluyor, neler bitiyor bir bakacağız. Kış hazırlığımızı yapacağız. Sonbahara girmiş bulunmaktayız. Ee, sizlere şöyle bahçemizi ufaktan bir gezdireyim. Evet, çapa motorumuzu depomuzdan çıkardık. Ee, birazdan bahçemizi süreceğiz. Evet, buradan on butonumuzu açtık. Motorumuzda sürüm işlemimiz bitti. Sizlere bahçeyi kısaca gezdireyim. E, tuvaletimizin e, son aşamaları da e, kanalizasyon çukuru, logar çukuru e, şu kısma yapıldı arkadaşlar. E, kepçe çağırdık. Kepçe kazdı. Üstünü örttük. Bağlantısını yaptık. Tuvaletimiz şu anda faaliyette. Sadece e, su ihtiyacı var. E, su ihtiyacını çektikten sonra tam faaliyete geçecek.
Evet, bahçemizde bugün işimiz bitti. Çapa motorumuzla da işimiz bitti. Çapa motorunla biraz bahçemizi sürdük, çapaladık. Bazı çapalayacağımız, süreceğimiz yerler vardı. Ee, sonbahar hemen hemen gelmiş bulunmakta. Henüz yapraklarımız dökülmüş değil. Fakat e, yavaş yavaş soğuk etkisini e, göstermeye başladı. Evet, bahçemizden bugünlük bu kadar. E, Karatay Hobi Bahçesi'ni sizlere gezdirmiş bulunmaktayım. E, kanalımıza abone olmayı, e, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. E, hoşça kalın, esenlikle kalın.